Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar gönül dostlarım. Hayırlı cumalarımız olsun. İnşallah hakikat sahibi olan Cenab-ı Allah cümlemizi bereketli eylesin diyorum. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ne diyorsunuz? Bir gün de sabah kalkın ya, canlı yayına girin, ne var yani? Hep akşam mı olacak ya? Bir kişi gelmiş kalkmış. Eyvallah. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere yine CRDFA ve İşbir Holding'den bahsedeceğim. Var. Aleykümselam. Demin internet koptu da bağlantı koptu. Ya Allah bismillah diyelim. Otobana çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi <coughs> biliyorsunuz aynı zamanda çalışıyorum arkadaşlar ben. Alman şirketinde bir tane büyük bir Alman firması var. Şimdi arkadaşlar gelelim muhabbetimize. Cumamız hayırlı olsun tekrar. Bereket sahibi olan Cenab-ı Allah hepimizi bereket etsin, cümlemizi mübarek bereketli eylesin inşallah diyoruz. Şimdi arkadaşlar CRDFA hissesine hep yorumlarda altlarına <clears throat> sorup duruyorsunuz. Devam ediyoruz kardeş. CRDFA hissesine devam ediyoruz. Sağ olasın Emre kardeşim. CRDFA hissesine devam ediyoruz. İlave etmek isteyenler ilave edebilirler. Daha almayanlar alabilirler arkadaşlar. Ondan sonra İşbir Holding. Size söyledim İşbir Holding biliyorsunuz. Bakın İşbir Holding, İşbir Holding. Bu CRDFA ve İşbir Holding'i satmayın, satmayın. Şimdi önce İşbir anlatayım, sonra CRDFA'ya geçeceğim tekrar. Dün zaten CRDFA'da blok blok alımlar oldu tekrar. Milletin malını alıyorlar. Biraz akıllı olun ya. Sallamacı ne haber yazmış. İyidir. Niye sallamacı diyorsun? Doğru konuşsana. Evet arkadaşlar. Neyse böyle adamlarla uğraşmayayım ya.
İşbir Holding 2021 yılında bölündükten sonra bir yatay geçiş süreci yaşadı arkadaşlar. Kaç yıl? 4 yıl, 4 yıl, 4 yıl. Ve o süre zarfında hisse çok iyi toplandı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi İşbir Holding'i ben sizlere 100 liralarda falan tavsiye ettim. Hatta 100 liranın altındaydı galiba. 95 lirada mı? O civarlarda 95 ile 100 arası tavsiye ettim. Bir hafta falan oldu herhalde. İşbir Holding şu anda ne kadar? 115 TL. İşbir Holding'de arkadaşlar devam. İşbir Holding'de ilk satış rakamımız, Allah nasip ederse tabii ki, 500 veya 600 TL civarları olacak. Tamam. Çünkü kağıt toplanmış, kemiklenmiş, güçlenmiş. Bu saatten sonra artık sert hareketlerle yukarı yapacak hisse senedi. Onu da söyleyeceğim şimdi diğer kardeşim. Bu İşbir Holding'den de 500 bin liraya kadar alabilirsiniz. CRDFA hissesinden de 500 bin liraya kadar alabilirsiniz. Bir kere de ama 500 bin liralık almayın. Şöyle yapacaksınız. 10'ar bin liralık, 4'er bin liralık, 5'er bin liralık şeklinde alımlarınızı yapın, tamamlayın. İşbir Holding'de lot sayısı az olduğu için hep büyük takasla devam edin. Ceza falan değil bu. Yani o hisse senedini alabilmek için tavan fiyata alış yazıyorsunuz. Nereden eşleşirse oradan alıyor. Kalan para hesabınız hemen iade oluyor. Yani eşleşme şudur. Diyelim ki hisse senedi emir toplama yapılıyor o arada, o boşlukta toplama yapılıyor. Diyelim ki hisse senedi 118 TL açılacak. 118 TL'den sizin lotları veriyor. Kalan üzerindeki para var ya. Kaç paraydı? 10 lira olsaydı 125 lira olsa tavana 7 lira farkı hesabına geri yatıyor. İşbir Holding'i bu şekilde. CRDFA'da ise direkt alabiliyorsunuz. Sınırı orası 50 TL. Bakın hisse senedini 80 liraya kadar götürecekler. Alt satış sınırı 50 TL. Bilginiz olsun. Kesinlikle satmıyorsunuz, bekletiyorsunuz elinizde. Bir tane daha hisseyle alakalı. <clears throat> Bu arada araba kullanırken telefona bakıyorsun. Yola bakıyorum kardeşim, merak etme. Aleykümselam diğer kardeşim. Buradan bu arada bütün Türk kardeşlerime, Kürt kardeşlerime, Zaza kardeşlerime hepsine selam ediyorum. Bütün değerli devlet adamlarımıza selam ediyorum buradan. Herkese, öğretmenlerimize, doktorlarımıza, hemşirelerimize, Askerimize, polisimize, bekçilerimize. Geçen gün sahte bir bekçiye yakalanmış. Film adam ya. Su tabancasıyla bekçilik yapıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir de Ufuk. Ufuk Yatırım. Bakın arkadaşlar, şirketler arasında gücü yerinde olan, yani batmayacak olan şirketler yatırım şirketleridir. O yüzden size Ufuk Yatırım'ı ben söyleyip duruyorum. Ufuk Yatırım'da borcu yok, bir şey yok ya. Ne finansal borcu var, ne kredi borcu var, hiçbir şey borcu yok. Adamların alacakları var. Borcu yok. Ufuk Yatırım Holding. 1000 liraya onun fiyatı şimdi. 1100 lira mı? 1125 lira mı ne oldu? Bakın o hisse senedini 2000 liraya kırdıktan sonra göreceksiniz. İlk hedef yerimiz, ben 10.000 lira diyorum. Millet inanmıyor. 10.000 lira diyorum. Yani sarraf anlar altının değerinden. Okey. Evet. Aşağıda başka yorum yok galiba. Olay bu. Bunlardan hep 500'er bin liralık alabilirsiniz. Maksimum sınırınız bu olsun. Bazı hisselerde ben 1 milyon diyorum. Onlarda oradaki hisselerde alım miktarı o şekilde yaptığınız zaman onlarda şey olur. Onları kaldırır yani. Para girişleri çok daha hızlı olduğu için. Ama sığ hisselerde onun için şey koyuyorum, sınır koyuyorum. Şimdi adam parası vardır 5 milyon almak ister. 500 bin lira kardeşim yeter, sınırı o. Sınırınız o. Yani illa 500 bin liralık alın demiyorum. Sınırınız bu. Yani nasıl bir araba hızı gibi diyor ki saatte burada diyor 120 kilometre hızla gidebilirsin. Maksimum yani hızın kırmızının içerisinde olduğu için maksimum hızın odur diyor. İstersen 100'de de gidebilirsin yani. Zum Beispiel hier bak guck mal. Bak örnek yani burada 120 mesela. 120 geçemezsin. Onu demek istiyorum yani. 500 bin liraya kadar alabilirsiniz. Efendim. Ondan sonra arkadaşlar gelelim CRDFA hissesine. Bakın. CRDFA hissesi çok yüksek miktarda lotlarda hisse senedi toplandı. Kağıt uçacak Allah'ın izniyle. Bakın o 3 tane hisse senedi belleğinizde dursun. CRDFA. İşbir Holding, Ufuk. Bu kadar.
Bu yayını da sabah sabah yaptım ki yola gidiyorum. Kahvaltı yapacağım birazdan orada. O yüzden size dedim bir anlatayım sabah sabah, katılan olur mu olmaz mı diye. Maşallah bayağı bir katılan olmuş ya. 40 kişi var. Allah Allah. Tekrardan selamun aleyküm diyorum herkese yeni gelenler için. Cumamız hayırlı, mübarek, bereketli olsun inşallah diyoruz. Hakka sahip olan Cenab-ı Allah hepimizi bereketlesin diyoruz. Nerede ne kadar masum insan varsa, Cenab-ı Allah yarattığı kullar varsa onları korusun, gözetsin. Hakka sahip olan Allah. Mesela bu. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Alış sistemimiz nasıl arkadaşlar? Ha, İşbir'i anlatıyorduk. İşbir Holding'de tavan fiyatı alış yazıyorsun. Nereden eklenirse eşlenirse oradan veriyor. Alışlarınızı hani 100 bin liralık, 200 bin liralık şeklinde değil de mesela İşbir Holding'de 10 bin liralık alış verdin, emri onayla gönder. 5 bin liralık emir vereceksin, emri onayla gönder. Bu şekilde parçalara bölerek emri gönder. İşbir'de de öyle. CRDFA ve Ufuk hissesinde de 5'er bin liralık, 10'ar bin liralık alım yapın. Onlar normal alış yazıyorsunuz. Bir tek İşbir'de tavan fiyatı alış yazıyorsunuz. Çünkü brüt takas olduğu için nereden eşitse oradan veriyor. Bilginiz olsun. Saat kaç oldu yahu? Abi. Bakın bu hafta 500 kilometre yol yapmışım. 467. 100 daha gider. 567, 600. 620 kilometre yapılır. Evet arkadaşlar. İşbir Holding en baştaki hissemiz arkadaşlar CRDFA. Üzerinde basa basa duruyorum bu hissenin. Onu hemen alacaksınız. İşbir Holding'de, Ufuk Yatırım'da paranız oldukça ekleyin. Paranız oldukça ekleyin. CRDFA hissesinde de diyelim ki kağıt siz 17 liradan aldınız. Kağıt 18 liraya çıktı. Çok fazla fark yok arada daha. Anladın mı? Biraz ilave edebilirsiniz. Ama 19-20 oldu mu bence ilavenizi önce yapın. Neden? Maliyet yükseltmeyin. Ne gerek var ya? Ne gerek var? Değil mi? Mesela bu. Haydi bakalım. Şimdilik arkadaşlar bu sabah sabah benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. CRDF'ye önem veriyoruz. İşbir ve Ufuk Yatırım Holding'e de önem veriyoruz. Topluyoruz mutlaka arkadaşlar.
Anladınız mı? Ha bir de şunu söyleyeyim, unuttum, şimdi geldi aklıma. İşbir Holding'de daha günü belli değil. Kar payı verecekler arkadaşlar. Onu açıkladılar. Kapta var. İşbir Holding'de hisse başı brüt 1 lira, net 0.90 kuruş. 1 lira deyin, kafanız karışmasın. Yani bir hissesi olana 1 TL hesaplarına para yatacak. 1000 tane varsa 1000 lira para yatacak hesabına. Ne zaman? I don't know. Bilmiyorum kardeşlerim. Daha günü belli değil. O kap haberinde yatıracak tarih yazar, açıklanır daha sonra. Şimdilik yok orada, ben baktım. İleriki zamanlarda yazdığı zaman haber veririm yine. Ama 1 TL temettü verecek hisse başına. O da güzel bir şey. Çünkü hisse yükselişe devam edecek. Hem 1 TL temettü de verecek. Yani 1 lira paranız olacak hisse başı. İyidir yani. Yerinde de hissen de adet aynı kalacak yani. Süper. Bu arada şimdi Ufuk Yatırım'da, CRDFA'da şey verebilir. Kar payı verebilir. Bedelsiz bölünebilir. Sermaye arttırabilirler. İşbir de öyle. 4 yıl olmuş çünkü. Bunlar da hisseye farklılık kazandırır. Farklı yön kazandırır yani. Daha yukarılar için. Evet sevgili seyircilerimiz, kardeşlerimiz. Evet borsa ne olmuş yani? Eyüp. Aleykümselam İbrahim. Naci. Sağ olasın Naci kardeşim. Eyvallah mübarek adam. Arkadaşlar lütfen videolarımızı beğenelim. Ekrana çift tıklayalım. Cep telefonuyla izleyenler. Videolarımızı beğenelim, paylaşalım, abone olalım. Bilhassa abone de olalım. Önemli. Beğenmek de önemli. Şimdi tekrardan hatırlatayım da aklınızda bulunsun yine. 3 tane önemli hisse senedimiz var arkadaşlar. O kanal, bu kanal, diğer kanal, boş verin. Kafanızı karıştırmayın. Şurada sağda açık süt gibi bembeyaz temiz hisse söylüyorum size, açık ve net anlatıyorum. 3 tane hisse elinizde olsun kardeşlerim. Alın şu kardeşinizi dinleyin. Kat ve kat para kazanacaksınız. Ya 2 ay 3 ay biraz sabredin ya. Sabredin. 4-5 kat paranızı kazanın, cebinize koyun yani. 100 bin lira koydun, 400-500 bin lira alın yani. İyi olmaz mı? Dinleyin beni, istikrarlı olun biraz. İkincisi, yahu hisse örnek CRDFA'ya veriyorum.
Biz bekliyoruz. CRDF'ye veriyorum. La hisse hafif düşüyor. Günde o hisseyi alanlar 10 sefer yazıyor. Hocam satalım mı, bu düşüyor mu, düşer mi? Hocam ne yapalım? Hocam şu. Sanki adamı ipin üstüne koyduk. İpin üstünde cambaz gibi böyle aman hocam düşeceğim gibi. Ya biraz sabrınız olsun. Ne kadar cesaretsiz adamlarsınız. Kaybetmeye oynayacaksın mübarek. Kaybetmeye oynayacaksın. Demek ki sizle savaşa girsek eyvah kaçarsınız yani. Kesin kaçarsınız. Sabredeceksiniz ya. Sabretmeyi öğreneceksiniz. Kaybetmeye oynayacaksınız. Ya kaybetmeye oynayanın zaten kaybedecek bir şey yoktur. Kazanır zaten. Kaybetmeye oynayacaksınız. Her zaman bu şekilde yapın. Ben her zaman böyle yaparım. Kaybetmeye oynarım. Gözüm görmez yani hiç. Kaybedersem kaybederim. Rızkı veren Allah'tır ya. Biz sebebiz sadece. Rızkını Allah verecektir. Ama Cenab-ı Allah senin sabrına bakar. Senin sabit şeyine bakar yani böyle. Kalbine bakar. Nasıl olacak o zaman? Sabredeceksin. Sabredeceksin. Sabırsızlık göstermeyeceksin. Girip forumları okuyabilirsin. Bakabilirsin. Sıkıntı yok. Git oku, araştır. Bunlar iyi bir şeyler. Ama onlara takılma. Mesele bu. Tamam, oluşturabilirsin. Raci kardeşim sepet oluşturacaksın. Bak bu 3 tanesini al işte. Koy sepetine. Sepetine koy bu 3 tanesini. Ondan sonra bakın Kent Gıda'da birer ikişer tane ben 2 aydır söylüyorum. Alın koyun kenara. Kağıt <clears throat> bir gün iki gün düştü diye ne bileyim sabırsızlık gösteren adamlar var. Ya öyle sabırsızlık olur mu ya? Mert demiş ki boş. Ya neyi boş? Ah, ah. Evet arkadaşlar. Raci kardeşim şey söylüyorum sana, bir tane daha hisse. Tekfen. Tekfen hissesini de topla. Al sana sepet. Sepetine bunu da koy. Bir de Bin Holding zaten daha önce söylemiştim arkadaşlar. 180 lirada falan biliyorsunuz. O Bin Holding'i de sepetine koyabilirsin aslında. Çünkü bedelsiz yüksek. Haberin olsun.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Son kez tekrar hatırlatıyorum. Alacağınız hisse senetleri CRDFA, kesinlikle üzerinde durun. Mutlaka alın. İşbir Holding tavan fiyata emir veriyorsunuz. Nereden eşleşirse oradan veriyor. Bunun alım şekli böyle. Üçüncü hissemiz Ufuk Yatırım arkadaşlar. Ufuk Yatırım. Evet. Bu üç tane hissenin üzerinde duruyoruz. Korkmayın, korkanın çocuğu olmaz. Tamam. Cesaretli olun. Girgin insanlar olun, biraz sabredin. Bu kardeşinizi dinleyin, kazanacaksınız. WhatsApp'ta ücretli bir grubum var. Oradan ben her zaman bilgilendiriyorum. Oradan kararlar veriyorum arkadaşlara, yatırımcılarıma. WhatsApp VIP grubuma girmek isteyenler de lütfen bana WhatsApp telefon numaramdan ulaşsınlar. Bir önceki videolarda telefon numaram hem bu başlık kısmında hem ekran resim kısmında var. Oradan alabilirsiniz. Hanım kardeşlerimize şu çağrıda bulunuyorum. Hanım kardeşlerim, WhatsApp'ta hanımlar için hanımlar grubu kurdum. Ücretsiz hanımlara. Yani kız kardeşlerimize, ablalarımıza, halalarımıza, hanımefendilere, kısacası analarımıza, ninelerimize yardımcı olayım diye WhatsApp'ta ücretsiz grup kurdum. Gelin kardeşlerim, orada hanımefendiler var, hanımlar var. Açık grup orası. Açmışım hanımlara özellikle açtım. Orada açık grupta hisse senetlerini veriyorum. Hiçbir ücret talep etmiyorum. Orada hisse senetleri veriyorum. Alıyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Tamam. Farklı hisselerde veriyorum yani hanımlar orada sizlere. Orada hanımlar kazanıyor bakın. Bu telefon numaramı alıp yazabilirsiniz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Efendime söyleyeyim. Tekrardan hayırlı cumalar diliyorum. Bereketli günler diliyorum. Görelim Mevla neyler. Neylerse güzel eyler. Cenab-ı Allah sabredenlerle beraberdir. İşte sabrı tavsiye ederim. İşte sabırla beraber benim zaferim o kişilere ulaşır diyor hakikat sahibi olan Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimesinde. O kişiler kim?
Kendisine iman edenler. Kendisine iman edenler kim? İşte rızkın hakikat sahibi olan Allah'tan geldiğine iman edenler. Gerçek manada rızkın Allah'tan geldiğine iman edenler zaten amentü'ye inanmıştır. O la ilahe illallah lafzına inanmıştır. Bütün peygamberlerin kalbindeki mühür olan o la ilahe illallah lafzına da inanmış demektir. Çünkü rızkın Allah'tan geldiğini iman eden kimse yarın için rızık kaygısı çekmez. Çünkü veren Allah'tır. Nasip eden Cenab-ı Allah'tır. Mesele bu. Haydi bakalım. Sevelim, sevilelim. Aramızda ayrı gayrı yok. Kimseyi ötekileştirmeyelim. Şu Kürttür, şu Türktür, bu Çerkez'dir, bu Laz'dır, bu Zaza'dır, bu bilmem nedir, bu şudur. Bunlar saçma sapan şeyler. Herkes eşittir. Kimsenin kimseden bir üstünlüğü yok. Takvadan başka. Gerisi boş hikaye. Saygı duyalım. Almanlar der respect. Respect der. Saygı duyun. Bir de tolerans tanıyacağız. Öyle olacak yani. Seveceksin, sevileceksin ya. Mesele bu. Evet. Yakında Türkiye'nin tamamı kalkınır. Bakın yıllardır doğu illerimizde doğru düzgün bir kalkınma yoktu. Fabrika yok, bir şey yok. Oradaki halk bir işe gidemiyor, şey yapamıyor. Batıya geliyor, İstanbul'a geliyor. Orada ailesini bırakıp. Şimdi oralarda fabrikalar açılacak. Efendime söyleyeyim, büyük ticarethaneler açılacak. Büyük sirkülasyonlar olacak. Türkiye'nin doğusu da kalkınacak. Artık bundan sonra. Güçlü devlet, güçlü millet, güçlü Türkiye, güçlü halk. Bu şekilde oradaki süreçte devam edecektir inşallah. Evet, tekrardan günümüz hayır olsun. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Son kez hatırlatıyorum. CRDFA 50-60 TL arası satış yeriniz. Ha, para ihtiyacı olur adamın, daha aşağıda satabilir, kendi bileceği iş. Yalnız onu ben söyleyeyim. İşbir 500-600 liradan aşağı satmayacağız. Bunu defalarca söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Biraz sabredeceksiniz kardeşlerim. Sabırsız bir şey olmaz. Ondan sonra Ufuk hissesi. 2000 lirayı kırdıktan sonra göreceksiniz hisseyi zaten siz. Benim söylediklerimi dinleyenler 2-3 ay bir bekleseler var ya, minimum 5-6 kat para kazanacaklar. Bakın Dagi Holding'e verdiğimde 10 kat gider dediğimde kimse inanmamıştı. 15 liradan mı 13,5 liradan falan vermiştim. Şimdi ne kadar?
180 TL. 12 kat olmuş. 16 olsa 10 kat, 17, 11 kat olmuş. Doğru mu? Vişne madenciliği verdim arkadaşlar. 40 liradan dedim ki 40 günde 10 katı gidecek, kimse inanmadı. Şu anda 3 ay falan oldu. 20 kat gitti. 20 kat. 20 kat. Tera menkul değerleri ilk ben verdim arkadaşlar. Kimse bilmezdi ya. Tera 10 kat gidecek dediğimde millet gülerdi. Şimdi 10 katta. Kaç ay oldu ya? 3 ay oldu. Bakın videolarımın hepsi orada arkadaşlar. İlkleri başlatıyorum hep. Metr'u verdim. Gülürmak verdim. Güler makine verdim. Peker gayri yatırım ortaklığı. Egeo. Emek Elektrik. Ha sayamayacağım kadar hisse verdim. Hepsi de 5 kat, 6 kat yükselmiştir. Sabredeceksiniz. Sabrederseniz bunun mükafatını görürsünüz. Bunun karşılığında da kazandığınız paralardan 2-3 ay sabredin. Bakın 3 4 4 kat, 5 kat para kazanacaksınız. O fakir fukara ailelere yardımcı olalım. Bunun karşılığında ben bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum sizden. Fakir öğrencilerimize yardımcı olalım. Harçlıklarını koyalım. Elbiselerini alalım. Gidin okula tespit edin. Fakir ailelerin mahallelerdeki, fakir mahallelerdeki bakkal borçlarını sildirelim. Gönlünüzden ne kopuyorsa gidip orada bunu uygulayın yani. O zaman önünüz açılır, ufkunuz açılır. Değil mi? Veren el olursunuz yani. Biraz vermeyi de şey yapın yani. Verin yani. Bir şey olmaz. Öğretmenlerimize hediyeler alalım. Kur'an kursu çocuklarına gidelim ya. Yaz geliyor ya şimdi. Çocuklar orada bir şey öğreniyor. Gelecek için çok önemli yani bakın. Edep, ahlak, hayat. Yani bunlar gerçekten çok önemli. İnsanlık davranışları. Bunlar nerede öğrenecek? Okulda. Öğretecek sizlere. O çocuklara öğretecek yani. Ve iyi bir ahlaklı bir toplum oluşur. Ötekileştirmeyen, aldatmayan, kandırmayan, temiz, güzel davranışlar içerisinde olan. O yüzden bu şekilde yapalım yani. Evet. Haydi bakalım. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Diyecek başka bir şey yok. Kalmadı. Görüşürüz arkadaşlar.